Seni bekleyen güzellikler neler videosuyla birlikteyiz. Aklınızdaki kişi videosunu diğer TikTok kanalımdan çektim. Lütfen etkileşim göstermeyi de unutmayın. Etkileşim gösteren bütün arkadaşlarıma da bu güzel enerjim e, hediyemdir. Şimdi ikilemdesin güzel arkadaşım. Ama bir taraftan da öyle güzel bir yüreğin var ki e, dürüstsün ve karşındaki insanın da sana dürüst olmasını bekleyen bir insansın ve zamana bırakıyorsun bazı şeyleri, e, kararsızsın, düşmanlıklara maruz kalıyorsun, etrafında seni kıskanan, e, bugün diğer e, aklınızdaki kişi videosunda da ikili ilişkinizde de bu geldi. Ya bu düşmanlar, bu kıskançlıklar, e, görüyorsunuz ya, şeytanın bile gerçek yüzü artık ortaya çıkmaya başladı. Siz zannediyor musunuz ki her şey sizin yanınızda kalacak? Siz kendinizi yapıyorsunuz. Yani iyi olan insana değil, bakın kendinize yapıyorsunuz. Sürekli bütün gün Rabbinizi zikredin. Sürekli bütün gün İhlas okuyun. Bakın İhlas düşmanı mezara koyar. Okuyun. Dualarınızı edin. Güç sizden yana. Güç sizin elinizde. Seviliyorsunuz. Belki de sizin sevilmenizi bile kaldıramıyorlar. Anladınız mı? Bol bol dualarınızı okuyun. Felak, Nas, İhlas. Yapıştır geç, yapıştır geç. Ve e, elinizi kolunuzu bağlı hissediyorsunuz. Bulunduğunuz alanı terk etmek istemiyorsunuz. Burada huzurluyum, mutluyum. Buradan şimdi gidersem ya da buradaki hayatımı değiştirirsem e, mutlu olamayabilirim, huzurlu olamayabilirim diye bu özgüven eksikliğidir. Bunu yaşamak doğru değil. Zaten korkularımızın üstüne gitmezsek eğer ki onların esiri oluruz ve onları yaşamak zorunda kalırız. O yüzden de bizler korkularımızın esiri olmak yerine o korkuyu bize esir edeceğiz. Bizden korkan düşman da bize esir olacak. Zihniyle esir olacak. O düşünceleriyle esir olacak. O bizi düşündükçe o güzel enerjisini bize gönderecek.
Mutlu.
Yani kısacası e, dualarınızı edin arkadaşlar. Benim size söyleyeceğim. İt yürür, kervan yürür deyin, hayatınıza bakın. Aşkta, sevgide gördüğünüz gibi sizinle. Anladınız mı? Yani burada gerisi yalan. Özgüveninizi ve cesaretinizi kendi hayatınızdan sakın ola bırakmayın. Özgüveninizi ve cesaretinizi, inancınızı da bırakmayın. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız yasak aşk yaşıyorlar. E, taraflardan birisinin hayatında başkası olabilir. Her ikisinin de hayatında başkası da olabilir bu arada. Üçüncü kişiyle de. E, şimdi burada diyor ki siz birbirinizi seviyorsunuz. Bu aşk kazanacak. Hem aynı zamanda e, taraflardan birisinin maddi durumu iyi ya da güçlü. E, büyük ihtimalle şu anda beni dinleyen arkadaşımdır. Çünkü niye? Ben senin karşına çıktıysam burada da vardır bir hayır. Bunu dinleyen de sensin, güçlü olan da sensin. Yani burada fırsat, imkan sende. Karşı tarafta sıkıntılar var demektir.
Eli kolu bağlı. Ne olursa olsun bu aşılacak. Birlikte e, ev kurabilirsiniz, iş kurabilirsiniz, birlikte çalışmak isteyebilirsiniz, yaşamak isteyebilirsiniz. Üçüncü kişinin aradan çıkacağını düşünüyorum. Bunu da siz arkanızı döndüğü, döndüğünüz için kişinin bir karar almak e, zorunda kalacağını düşünüyorum ben. Ki diyor ki ben seviyorum zaten. Yani kişi e, sadece sevgisini anlatamıyor ve ifade edemiyor olarak gözüküyor. Ki üçüncü kişi de var. Üçüncü kişi çıkacak, eyleme geçiliyor burada, takmayacak. Çünkü seviyor ve seviliyorsunuz. Bakın karşılıklı sevgi nasıl güzel geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Ben kartlarınızı göstereyim bu arada da. Ee, kalp tutan erkek, kalp tutan kadın. Aşk kazanacak, aşk. Anladın mı? Güç kazanacak ve siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Yasak aşk da olsa siz bu mutluluğu yaşayacaksınız. Ha, e, acaba öbür taraf mı ayrılacak? Hayır kardeşim, beni dinleyen sensin. Sen kazanacaksın. Çünkü bu dengeler sana geliyor. Çünkü bu enerji sana, şu anda şans sana karşına bu video çıktıysa sen sadece etkileşim göster, çek bu güzel enerjiyi hayatına. Senin meleklerin Allah'ın izniyle bunu senin hayatında gerçekleştirsin istiyorum. İnşallah meleklerimiz gerçekleştirsin. Seni düşünüyor. Merak etme, seviyorsun ve seviliyorsun. Bir de ruhsal uyanış da var burada. Farkındalık, bir uyanış da yaşatılmış. Yani buradaki durum sadece e, seviyorum da değil. Artık ben bu hayattan ne istiyorum? Ne yapmam gerekiyor? Geleceğimle alakalı nasıl bir karar almam lazım? Çünkü ruhsal bir uyanış da yaşatılmış. E, birbirinize yaşamışsınız bunu yani. Ve sözleşme, anlaşma, aranızda uzlaşma ve barışma gerçekleşir. E, kişi artık duygularını size ifade edecek. Ay kıskanç fesatlar, gelmeseniz ölürsünüz zaten. Gelin. Ee, bu bir de aynı zamanda var ya, yan yana geliyor. Bir öncekinde de geldi. Ee, paranız kıskanılıyor, kazancınız kıskanılıyor ve bereketiniz kıskanılıyor. İnanın bana, e, felç hastalığı gerçekten kıskanç olan insanlarda oluyor. Ve e, felç hastalığı nedir? İnsanların e, kollar tutmaz, bacaklar tutmaz, ağız gelir buraya, göz, ağız, surat yamulur. Bu niye biliyor musun? Allah böyle sopasını bir tane vuruyor böyle, yamultu veriyor. Ondan sonra da kalıyorsun böyle. Çünkü niye biliyor musun? Ben veriyorum diyor rızkı diyor. Ben ol dersem oluyor diyor. Sen kimsin diyor. Anladın? Bunun bedelini de sana ödetiyor bu şekilde. Yani kalbinin ekmeğini yiyorsun. Yok beyefendi, yok. Bir git.
Biz burada e, iş yeri çalıştırmaya uğraşıyoruz. Bir kadın olarak kendi ekmeğimi kazanmaya çalışıyorum. Kendi iş yerimde. E, tek başıma ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyorum. Ya millet e, yemin ediyorum dilenciliğin her kapısını açmışlar artık. Diyecek bir şey yok. Bakın hilekar ve hilebaz insanlar. Bu arada bu kıskançlar size arkanızdan iş çevirebilirler. Sizi dolandırmak, kandırmak isteyebilirler. E, dikkatli olun, gözünüzü açın. Zaten artık kolay parayı oradan e, bulmaya çalıştıkları için herkes dolandırıcı olmuş. Dikkat edin kendinize. Kendi hayatınızda dengeler, bolluk, mutluluk da sizinle olacak. Merak etmeyin. Bolluk yine geldi burada. Ve sizi arzulayan <laughs> bir kişi daha çıktı. <laughs> Başka biri daha var. <laughs> Ne olursa olsun burada zafer sizin. Ben fazla şokunu çıkartmayayım. Burada başkaları daha gelmeye başladı. Hadi dilek tutun arkadaşlar. Çok güzel her şey. Kabul edin. Sevgiyle alın, kabul edin. Her şey çok güzel. İt yürür, kervan yürür diyelim. Dileğini tuttun mu güzel kardeşim? Bak geliyor. Aşk seninle. Seviliyorsun. Bak para için çekelim. Dileğin gerçekleşiyor. Uuu, sağlık için çekelim. Bunun için bir adım at. Sağlığın için bir adım at. Git yürüyüş yap. Git spor yap. Git beslenme şeklini değiştir. Ne gerekiyorsa yap. Yapman gerekeni sen biliyorsun. Vücudun seninle konuşur. Bedenin seninle konuşur. Canın bir şey istiyorsa onun vücudunun ihtiyacı vardır. Az bir şeye çok yiyip de gerek e, şokunu çıkartma. Ama e, vücudunun, bedeninin seninle bir dili var ve konuşuyor. Bunu anla, ruhunu anla, kendini anla ve hisset. Sizi seviyorum. Instagram'a gelin.